Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girdim. Neyse arkadaşlar. Maisie'yi seçelim. Kendi yeni açtım. İsmimi, ismimi fark ettiniz mi? Güzel oyuncu Y T olmasını demiyorum. İnşallah birisi yanıt vermez diyecektim arkadaşlar. Başladı. En azından arkadaşlar ilk maçta Maisie oynayışımı görürsünüz.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şimdi arkadaşlar bana pas verdi. Şimdi
Change of plan.
arkadaşlar bu videonun sonunda Maisie kaç kupa oldu?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar Cordelius niye ona ulti atmadı? Ulti atsaydı kurtarırdı.
Armed and ready. Want a show? I'll give you one.
Arkadaşlar o ne yaptı?
Ready to face the flames.
Kolay. Kaç. Arkadaşlar canım bayağı azaldı. Arkadaşlar nasıl oynuyorum Maisie'yi ben arkadaşlar?
Maisie to the rescue.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olup like kanala abone olup like atanların arkadaşlar kanalına abone olacağım. Ve arkadaşlar beni arkadaş eklemek isteyenler için videonun sonunda göstereceğim oyuncu kodumu. Arkadaşlar ne yaptım arkadaşlar ben öyle?
Maisie to the rescue.
Cordelius. Arkadaşlar peki ben Cordelius'un benim kili çalması?
I've got your back.
Cordelius kurtardı ilk kez. Pas ver pas.
Arkadaşlar hadi ulti.
Need a change of plan.
Arkadaşlar şu. Arkadaşlar oyun modunu ayarladım. Arkadaşlar üç yüz kupa olduğunda arkadaşlar Maisie'nin kostümünü alacağım. Bir tane kostümünü alacağım. Arkadaşlar ismime bakın. Sizin dikkatinizi çekecek ilk şey parlaması, rengarenk. Arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass'ten bir ödül daha alırım. Ve arkadaşlar maça girelim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçı yeneriz bence.
Ready to face the flame. Now you see how it's done.
Şimdi arkadaşlar bunu rahat aldık.
Maisie to the rescue.
Şu cini de alalım. Arkadaşlar rakip kolay geliyor.
Fortune favors the brave.
Şimdi arkadaşlar
You want a show? I'll give you one.
bot geldiğinin farkındayım. Arkadaşlar az önceki maçı kazandım. Bakın. Arkadaşlar Maisie'yi on beş yirmi rütbe yapınca arkadaşlar kostümünü alacağım. Arkadaşlar size Maisie'nin taktiklerini de vermeye çalışacağım.
Armed and ready.
Arkadaşlar size teyze falan geldiğinde onun, onun gideceği yöne ateş edin arkadaşlar.
You see how it's done.
Ve arkadaşlar o direkt sizi öldürmeye çalışırsa arkadaşlar direkt oto basın. Ama arkadaşlar uzaktan vuracak olduğunda arkadaşlar nişan alın. Arkadaşlar ben Maisie'yi iyi oynarım. Leon'u açtım, Leon'u açtım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sen de gel. Aldım bunu da arkadaşlar.
Arkadaşlar. Neyse bayağı iyi kasıyorum. Ve arkadaşlar Maisie ile arkadaşlar oraya almak biraz zor. Ama arkadaşlar aslında kolay ama yükü. Yükü sekiz, sekizden on bire kadar olanları almak biraz zor. Şimdi arkadaşlar hop hop. Arkadaşlar hadi.
At least I won't blaze of glory.
Hayır. Ama arkadaşlar ilk maçtan da bayağı iyi gidiyoruz. Arkadaşlar benim kırk altı elmasım var. Farkında mısınız? Bu kadar ismimi gördünüz. Telefon ters döndü.
But I am no way harmless.
Arkadaşlar bir maçta da takipçim geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar onda kayıtta değildim. Yani arkadaşlar daha videoda da değildim ama takipçim geldi maçıma. İsmi arkadaşlar Ayran'dı. Takım oldu benimle. Arkadaşlar bu videoda Maisie'yi sekiz yüz yaparsam arkadaşlar bakayım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bayağı bir ücretsiz ödül. Arkadaşlar Brawl Stars'ta artık karakterler parayla satın alınmayacak. Haberiniz olsun da. Arkadaşlar ben kazayı nasıl açayım? Ben mister P'yi değiştireceğim arkadaşlar. Değişmeyeyim ya da. mister P olmadığı için. Arkadaşlar Frank bayağı güçlü arkadaşlar. Yeni toksik karakterimiz.
Let's stay calm, but move fast.
Frank var.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar ben Maisie'yi bayağı iyi oynadım. Mortis gel, kaçma. Mortis kaçma.
You want a shove? I'll give you one. I'm amazing.
Arkadaşlar bot gelmedi bu arada.
Arkadaşlar ulti hayır. Arkadaşlar kolay.
Fortune favors.
Arkadaşlar.
Holy smoke.
Arkadaşlar ultim hazır da iptal etti. Hadi. Ben orada arkadaşlar iki bir, bir mermim daha olsaydı alırdım. Arkadaşlar
Let's stay calm, but think fast.
daha gelmiş mi? Hayır. Arkadaşlar ben bir tane Maisie'yi C'yi on beş rütbeye son maç kala arkadaşlar kaydı başlatacağım. Arkadaşlar son maç değil ama bakın kim geldi.
You want a show? I'll give you one.
Arkadaşlar bayağı güçlü. Arkadaşlar şu yeni gelen karakter var ya, o güçlü dediğim.
Stay calm, but think fast.
Ama bayağı güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar daha on beş rütbe yapamadım. Arkadaşlar aldım.
Boom! That's how it's done.
Arkadaşlar daha on beş rütbe yapamadığım için kaydı yeniden başlattım. Uzun süre arkadaşlar. Arkadaşlar on dakika kaydı durdurdum. Ama sizde elli saniye olacak.
Love or fight.
Durdurdum.
Smoke.
Ve arkadaşlar kolaydı.
Fortune favors.
Bir tane şey tamamladım.
I've got your back.
Galiba. Hayır. Arkadaşlar şimdi elli maç sonra arkadaşlar yirmi üç bin yüz elli sekiz kupa oldum. Arkadaşlar on beş rütbe olduktan sonra arkadaşlar Maisie'nin Ender kostümünü alacağım.
Arkadaşlar ama arkadaşlar bugün ben maksimum beş yüze kadar falan beş yüz altı yüz kasarım Maisy'yi.
Ready to face the flame. Now you see how it's done.
Lili'yi açtığımda arkadaşlar iki günde yedi yüz kupa yapmıştım. Arkadaşlar elli abone olduğumda canlı yayın gelebilir. Çok düşük bir ihtimalle.
Now you see how it's done.
Ve bunu da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar öl öl.
Might be out, but I'm
Arkadaşlar adamın canı çok az, beni öldürüyor. Tabii ki arkadaşlar orada benim noobluğum var bir. Bayağı noob oldum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Arda ölebilirim.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar
Years.
aldım. Şimdi arkadaşlar yedi yüklü daha. Arkadaş Arkadaşlar orada ne vurdum? Bir tane vur. Ultiye bastım durmadan atamadım. Tel yüzünden. Ulti basmasaydı. Arkadaşlar tam karşıda.
Ready to face the flame.
Ona arkadaşlar doğru bilmişim arkadaşlar. Hadi aldım. Arkadaşlar ikisini o aldı. Arkadaşlar maç bitti. İkinci olduk. Tabi arkadaşlar bayağı iyi oynadı bu.
See ya. Wouldn't wanna be ya.
Şimdi arkadaşlar bu videoda arkadaşlar dört yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz yaparım ben neyse. Arada kaydı durduracağım arkadaşlar.
I've got your back. Keep on fighting.
Arkadaşlar orada benim noobluk peki. Arkadaşlar kit kurtardı. Ama kendisi öldü. Beni kurtaracak, benim takımı kurtaracak diye arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar kaydı durdur. Arkadaşlar öldüm.
Let's stay calm, but think fast.
Yeniden doğdum.
You want a show? I'll give you one.
Arkadaşlar. Gene durdurdum. Kaydı. Arkadaşlar on beş rütbe maçı. Arkadaşlar bu maçı yeneceğiz. Chester gel. Aldım Chester'ı. Arkadaşlar. Arkadaşlar elim oraya değdi. Arkadaşlar benim oraya gideceğimi zannetti. Gene oraya attı. Arkadaşlar. Son maç. Arkadaşlar o maçı kazandım ve on beş rütbe oldu. Şimdi kostümü alalım.
Shockwave.
Arkadaşlar mücevherim tek buna yetiyor.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ama arkadaşlar beş bin dört bin falan olsaydı arkadaşlar şunu alırdım.
I'm gonna snuff you out.
Baya iyi arkadaşlar bu kostümü. Şimdi arkadaşlar yirmi rütbe yapıp geliyorum. Arkadaşlar sizinle yapayım ya da yirmi rütbeyi.
Be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Want a show?
Peki onun etrafını sardık. Arkadaşlar. Arkadaşlar yenildik maçta.
I'm gonna snuff you out.
Arkadaşlar. Beni arkadaş eklemek isteyenler için göstereyim. Bu arkadaşlar. Ama arkadaşlar daha video bitmedi. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar iki bölüm olacak. Bu bittikten sonra başka bir gün arkadaşlar gene gelecek ikincisi. Ama gene mevsimi olacak.
I got your back.
Artık arkadaşlar challenge'lı videolar gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar Maisie'yi ben bayağı iyi oynarım.
Arkadaşlar aldım. Aldım. Bunu da aldım. İkisini aldım arkadaşlar.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar bu da üç kupa maçı.
Armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar Maisie ile arkadaşlar maksimum seviye ve ileri atılma aksesuarıyla Maisie ile hiç Edgar'a ölmeyiz. Arkadaşlar niye ben duvara vurdum?
You want a show? I went up in smoke.
Arkadaşlar nasıl öldüm ben burada? Anlamadım.
Armed and ready.
Arkadaşlar.
About to feel the heat. At least I went down in blaze of glory.
Arkadaşlar. Ay.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar kaç kupa olduğunu görebildiniz mi? Çık. Maçtan çıktığında.
I've got your back. Now you see how it's done.
Arkadaşlar. Mayıs arkadaşlar bence destansı değil de gizemli olmalı.
Holy smoke!
Arkadaşlar hayır.
Fighting!
Öldüm. Arkadaşlar ben teyze açsaydım arkadaşlar yirmi dört saat kaza gelirdi. Arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar Brawl Stars'ı oyuncu kodumu yeniden göstereyim. Bu da oyuncu kare kodum. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve ve arkadaşlar yorum yorumlar arkadaşlar challenge'lı videolar gelsin mi ya da yirmi dört saat videoları gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kaydı kapattım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın tekrardan ve görüşürüz.